Mimarlık. Ha, kaybettim. Peki bu meslek nasıl doğdu? Daha önceki bölümlerimizde mağarada yaşayan insanlardan yalap şap bahsetmiştik. Şimdi biraz daha az yalap şap bahsedeceğiz. O zaman insanlar dışarıda serin serin yatıyorlardı çünkü yazdı, hava sıcaktı ve sonrasında bilmedikleri bir mevsim geldi. Günümüz bilimiyle o mevsime sonbahar diyebiliyoruz ama o zaman insanlar bilmiyordu. Bir anda yağmurlar, soğuk falan bastırınca pikeyle yatan dışarıda insanlar neye uğradıklarını şaşırdı. Alelacele kendisini mağaraya attı. İşte mimarlık da o mağarada başlamış bulundu. Belki de başlamadı. Yani tam olarak emin değiliz. Yani ilk insan bulursak sorarız. Sosyal medyada var böyle ben mağarama döneyimci ilk insanlar. Onlar bilir belki. Onlara sormak lazım. Hadi bir el daha oynayalım. Cahiller için anlatıyoruz. Mimarlık nedir?
İnsanların ihtiyacına göre yapı tasarımı yapmaktır. Ama yapı tasarımı yaparken bir bilimle sanatı birleştiren aslında bir meslek diyebiliriz.
Bir on bin yıl önce belki artık yapı yapmaya başlıyoruz ve bunun aslında en iyi örneklerini de henüz de tarım toplumuna geçmeden önce, henüz avcı toplayıcıyken Anadolu'da görüyoruz.
Peki mesela insan mağaradan çıktı dediğiniz gibi işte on binlerce yıl önce işte ilk barakalarını yaptı.
Evet. Hı hı.
Ama bir mimar yapmadı sonuçta.
Hı hı.
Taş ustası vardı, çamurcu vardı, bilmem neci vardı. Siz bu insanların mesleğine mi çöktünüz?
<laughs> Formal anlamda mimarlık eğitimi şu anda Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi olan işte Sanayi Nefise Mektebi ile başlıyor. Yani yüz elli yıllık aslında bir bizde geçmişi var. Onun dışında da askerler eğitiliyor. Yani mimarlık çok şeyi karşılıyor. Çünkü ordu sefere giderken geçici yapılar yapıyorsunuz, çadır gibi kuruyorsunuz, kaldırıyorsunuz, köprüler yapıyorsunuz bir yere ulaşmak için. Askeri yapılar, bu seferler bizim mimarlık bilgimizi üst düzeye ulaştıran şeylerdi. Mimar Sinan elli yaşında mimar oldu. Çünkü ondan önce askerdi, askerdi.
Üniversite sınavı yok. Ha, evet. Asker.